Ketonlar R, karbonu R şeklinde gösterilir ve genel formülü CnH2nO'dur. Ketonlar ile aldehitler bilindiği üzere birbirinin fonksiyonel grup izomerisidirler. Ve ketonlarda da aldehitlerde de karbonil grubu mevcuttur. Ve karbonil grubunun her iki tarafına R alkilleri bağlanmıştır. Ketonların isimlendirmesine geldiğimizde özel adlandırması, karbonil grubuna bağlı alkil gruplarının alfabetik sıra ile yazılır ve sonuna keton kelimesi eklenir. Ve arkadaşlar ketonlar basit simetrik keton ve karışık asimetrik keton olmak üzere iki gruba ayrılır. Basit simetrik ketonda karbonil grubuna aynı alkiller bağlı ise bu tür ketonlar basit simetrik keton olarak adlandırılır. Eğer karbonil grubuna R1 ve R2 gibi iki farklı alkil bağlı ise bu tür ketonlar da karışık asimetrik keton olarak bilinecektir. Şimdi basit simetrik keton olan dimetil ketonu, asetonu ya da biz ona 3 karbonu olduğu için propanon demekteyiz. Molekülünü görüyorsunuz. Diğer molekülümüz arkadaşlar, keton molekülümüz bir karışık asimetrik keton. İsimlendirmeye baktığımızda alfabetik sırada etil, metil, keton olarak ya da biz bunu bütanon şeklinde isimlendirebiliriz. Bir diğer keton molekülümüz de arkadaşlar, şurası izopropil, şurası da metil radikali. Sonuçta izopropil, metil, keton olarak özel adlandırmalar yapılmış olacaktır. Bir özel adlandırma daha yazalım arkadaşlar. CH3, CO, CH3, CH3 ve CH3 şeklinde. Şurası tersiyer bütil, şurası da metil grubu ve biz bunu metil, tersiyer bütil, keton olarak da isimlendirebiliriz. Sistematik IUPAC adlandırmaya geldiğimizde alkan adı, karbonil grubunun numarası ve 10 eki ile sistematik adlandırma yapılacaktır. Örneğimizde arkadaşlar baktığımızda IUPAC adı propanondur. Özel adını da söylemek gerekiyorsa dimetil keton olarak özel ismi adlandırılabilir. Evet, ikinci molekülümüzde numaralandırma 1 karbonil grubuna yakın olan uçtan başlıyoruz. 2, 3, 4 ve 5 şeklinde. IUPAC adlandırmasında 2 pentanon ya da pentan 2-10 şeklinde bileşiğimiz isimlendirilir. Peki yanına hemen özel adlandırmasını yapacak olursak metil, propil, keton şeklinde molekül isimlendirilir. Üçüncü bileşiğimiz baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 olarak molekülü numaralandırdık ve isimlendirmeye baktığımızda 3 metil pentan 2-10 olarak IUPAC adlandırması yapılmış oldu. Peki arkadaşlar özel adlandırmayı yapalım bu molekülün. Şurası bizim sekonder bütil. Şurası da metil olduğuna göre sekonder bütil, metil, keton olarak isimlendirme yapılacaktır. Eğer bir keton molekülünde birden fazla karbonil varsa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Karbonil grubunun numaraları söylenir. 2, 5, toplam 6 karbon olduğuna göre hexa ve dion ekini de getirmeyi unutmuyoruz. Peki halkalı yapıdaki ketonları yazalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve şurası da keton şekli cyclopentanon olarak molekül isimlendirilir. Bir tane daha yapalım. Bu sefer altıgen olsun. Ve şuraya da C2 H5 bağlayalım. Molekülün ismi şurası 1, 2, 3 olursa 3 etil, 3 etil, sikloheksanon olarak molekül isimlendirilmiş olacaktır arkadaşlar. Molekülümüzü adlandıralım. Şurası 1 numara, şurası 2 dedik. O zaman 2 etil sikloheksanon olarak molekül isimlendirildi. Diğer molekülümüz şunlar fenil grupları, difenil keton olarak isimlendirilebilir ya da bir diğer isimlendirme benzofenon şeklinde olacaktır. Molekülde numaralandırma soldan başlıyor. 1, 2, 3, 4 ve 5. Molekülün ismi buna göre 1 penten 3, 10 olacaktır arkadaşlar. Peki bunun özel adlandırmasını yapacak olursak şurası etil, şurası vinil. Yazalım üzerine vinil etil. Özel adlandırmayı yazacak olursak demiştik. Etil, vinil, ketondur. Bu molekülün özel adı. Ancak daha çok IUPAC sorulabilir arkadaşlar. IUPAC ismi de 1 penten 3 10 olacaktır. Son molekülümüz arkadaşlar fenil Metil keton olarak özel adlandırma yapılabilir. Peki diğer ismi aseto, şurası aseto kısmı fenol olarak da molekülümüz isimlendirilmiş olacaktır. Ketonların genel özellikleri, ketonlar yapılarındaki karbonil grubundan dolayı polar yapılı moleküllerdir. Tanecikler arasında dipol dipol etkileşim vardır. Ancak aldehitlerde olduğu gibi keton moleküller arasında hidrojen bağı yoktur. Ancak arkadaşlar suda çözündüklerinde su ile hidrojen bağını oluşturur ifadesini de ekleyelim. Kaynama noktası alkol ve karboksilik asitlerden düşüktür. Bunun nedeni keton moleküller arasında hidrojen bağının olmaması, alkol ve karboksilik asit moleküller arasında hidrojen bağının olmasındandır. Dallanma arttıkça kaynama noktası düşecek. Nedeni dipol-dipol etkileşimin azalması, dallanmanın artması sonucu oluşur ve dallanma arttıkça dipol-dipol etkileşimi azalır, kaynama noktası düşer. Homolog sıra oluşurlar. Mesela arkadaşlar C3H6O propanon ile C4H8O yani bütanon moleküller arasında CH2'lik bir fark vardır. Bu fark yine homolog sıra olarak bilinir. Aldehitler Fehling ve Tollens çözeltilerine etki ediyorlardı. Ancak ketonlar Tollens ve Fehling çözeltilerine etki etmezler. Aynı karbon sayılı aldehitler ile ketonlar birbirinin fonksiyonel grup izomerisidirler. Ve en basit yapılı keton 3 karbonlu olan asetondur. Asetonun diğer bir ifadesi propanon olarak bilinir. Yanma ürünleri karbondioksit ve sudur. Evet, aseton molekülü C3H6O yakalım. 3 mol karbondioksit artı 3 mol su açığa çıkar. 6, 9 şurası da arkadaşlar 4 olacaktır. Denklem denkleştirildiği takdirde. Ketonların tepkimesine geldiğimizde ketonlar polimerleşmez. Ketonlarla aldehitlerin en önemli farkı aldehitlerin polimerleşme tepkimesi vermesi, ketonların polimerleşme tepkimesi vermemesi. Ancak aseton kondensasyon tepkimesi vererek 1,3,5 trimetilbenzen mezitileni elde ediyoruz ve 3 molekül aseton arkadaşlar birleştiği takdirde mezitilen molekülü elde edilmiş olur.
Ketonlar katılma tepkimesi verirler. A şıkkında hidrojen katılması. Bu hidrojen katılması ketonların indirgenme tepkimesidir. Ketonlar eğer hidrojenle indirgendiği takdirde sekonder alkolleri oluşurlar. Ketonlardaki karbon atomu artı 2 değerliğe sahipken sekonder alkoldeki karbon atomu artı 1 değerliğe sahiptir. Demek ki bir keton molekülü 2 elektron alarak sekonder alkollere indirgenirler. Ketonların sodyum borhidrür ya da lityum alüminyum hidrür gibi indirgenlerle vermiş olduğu nükleofil katılma tepkimesi sonucu sekonder alkoller elde edilir diyoruz. Buna en güzel örnek propanonu alalım. Propanon aseton molekülü, aseton. Eğer sodyum bor hidrür gibi indirgen maddeyle tepkimeye girdiğinde sekonder alkol ki CH3, CH, CH3 şeklinde bir izopropil alkol ya da sekonder propil alkol elde edilmiş olur. Sonuç, ketonlar indirgenirse sekonder alkoller elde edilir. Bir örnek daha arkadaşlar. Şurası sikloheksanon molekülü. Eğer hidrojenle indirgendiği takdirde oluşacak olan alkolümüz sikloheksanol olacaktır ve sekonder alkollere örnektir. Aldehitlerde olduğu gibi bizim ketonlarımız da su ile katılma tepkimesi verirler. Ve su molekülünde H artı iyonu oksijene bağlanırken hidroksit kısmı da karbonil karbonuna bağlanacaktır ve oluşan yapı bir keton hidrattır, alkol değildir. Alkol değildir. Aseton molekülüne su katıldığında arkadaşlar yine keton hidrat elde edilecektir. Ketonlara suyun dışında hidrojen siyanür, amonyak, alkol gibi maddeler ilave edilebilir. Bir tane hidrojen siyanür katılmasına örnek gösterelim. H artı siyanür eksi. Hidrojen oksijene, siyanür de karbonil karbonuna bağlanacak ve oluşan yapımız arkadaşlar şeklinde olacaktır. Ve katılma tepkimeleri birer nükleofilik katılma tepkimesidir diyoruz.